Gidenler, Zahid Kevseri Hazretleri, Mustafa Sabri Hazretleri gibi Şeyhülislamlar falan, orada da tam ona denk geldiler. Onlar da o ateşi söndürdüler elhamdülillah. Şimdi onların ateşi söndü gibi ama ehli sünnet devam ediyor. Ve lakin o ateşten de başka bir taraflar tutuştu mu? Tutuştu. Ya Diyanet'in tefsirli mealinde 5 cilt çıkartmışlardı herhalde. Bakara suresi 62. ayetinde Abduh'un bu görüşünü Diyanet yazıyor. Yazdıktan sonra da altına demiyor ki bu görüş yanlıştır da demiyor. Bunu da kabul edilebilecek bir görüşmüş gibi kitaba koymuş. Onun için her kitap okunmaz. Her hocanın sohbeti dinlenmez. Her hocadan fetva alınmaz. Seçici olmak lazım. Hıyar alırken, kabak alırken seçiyorsun da. Bari kadar. Şimdi beni devireceksin. Devireceksin ama bir kabak ağacı varmış. Bir de kabak çekirdeği. Şimdi kabak ağacı kaç senede büyür? 20 sene, 10-20 sene geçti, 20-30 sene. Kavak ağacı büyüdü şimdi. Adamın birisi de bir kabak çekirdeği dikti dibine. O da dolandı ona şimdi. Ona dolanınca çabuk büyüyor. Dolandı dolandı, kısa bir 5-6 ayda çıktı tepeye. Tepede de bir kabak verdi mi? Kocaman kabak. Altına oturan yandı. Şimdi ondan sonra bu ne dedi ona? O kabak ne dedi kavağa? Dedi ki 20-30 senedir dedi çat çut çat çut büyüyorsun, canın çıktı dedi be. Şu boya geldim. 6 ayda geldim dedi. O da dedi ki senden ben ne uğraşayım, dur hele dedi ya. Senden Allah uğraşsın dedi. Bir rüzgar geldi, kabak küt aşağı. Çatladı, yarıldı ortada. Kavak dedi ki ben 30 senede çıktım ama dedi onun için her rüzgarla da devrilmiyorum dedi ya. Şimdi biz bunu 35-40 senelik mazisi var bu işin. Cübbeli cübbeli derken bu cübbeli de gökten inmedi, bu mantar gibi de bitmedi bu. Bir hoca çıktığı vakit diyor, o hocanın soyunu, sopunu, mahallesi nereden büyümüş, babasını araştırın. Ahir zamanda diyor, bazı hocalar çıkıp konuşma yapacak, vaaz yapacak ama diyor efendim şeytandır onlar, insan suretine girmişlerdir. Arasanız gerisini bulamazsınız diyor soyunu. Kıyamete yakın olacak bu. Şeytan insan kılığında vaaz da edecek. Kimse anlamayacak şeytandır. Onun için o zamana doğru gidiyoruz. Zaten şeytana külah çıkarttıran hocalar çıktı. Allah şerlerinden muhafaza. Aman Allah'a itaat, Resulüne itaat. Ne buyurdularsa amenna ve saddakna, semi'na ve ata'na. İşittik, itaat ettik. Ama noksanlarımız olur. Gufraneke Rabbena. Rabbimiz affını dileriz. Ve ileykel masir. Varış ancak sanadır. Rezil etme ya Rabbi rüsvayı. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem İnne habbel ibad ilallahi teala. Allah'ın en sevdiği kul Kimdir? Şabun taibun. Bir genç, tevbekar. Yani günahları tabii gençken de olur. Yaşlı kadar fazla olmasa da. Hadisün, yaşı genç ama devamlı istiğfar eder, tevbe eder. Sabihül vecih, yüzü güzel, nurlu. Efendim tabii namazlı abdestli olanların yüzü ne olur? Nurlu olur. Hele gece namazına kalkarsa yüzü de çok güzel olur. Değil mi? Adamlar makyaj bilmem ne, pudralar, mudralar, allıklar, pulluklar sürüyorlar. Çıkıyorlar televizyona, biz bir şey sürmeden çıkıyoruz. Onlar kendilerine bak, ya diyor, biz diyor niye böyle diyor kara görünüyoruz diyor. Bu kadar da pudra sürdük diyor. Bu hoca diyor bir şey de sürmedi diyor. Değil mi? Canlı yayında söylediler bunu. Bu hoca da diyor bir şey sürmedi, bunu niye böyle diyor. İşte pudrayla olsa ondan sonra terledin mi akar. Öyle bir yüzüne güzellik namazdan gelecek, secdeden gelecek. Simâhum fî vucûhihim min eseri sücûd. Yüzlerindeki alamet ve sima secde izinden kalacak. İşte o zaman bakan da nurlanacak. O gençleri Allah çok seviyor. Allah, var öyle gençler maşallah. Biz gençlikten geçtik artık. Biz de gençlikten çıktık. 30'a kadar anca adama genç derler. Ben zaten 20'sinde de huvar oldum da şeker hastası olan da daha gençlik kalmaz. Biz 20'sinde de gittik ama efendim öyle şimdi palavradan gençlik şeyine girmeyelim. Nasreddin Hoca efendim köprüden atlarken biraz da arası açıkmış, zorlanmış, bir ayak atmış şöyle falan, zorundan yerlenmiş. Ne yapsın? Kaçırmış yani. Kaçırınca demiş, ulan demiş, şu ihtiyarlığın gözü kör olsun falan demiş. Hani mahcup olmamak için arkaya doğru bir laf atmış. Sonra geri bakmış kimse yok. Ben senin gençliğini de bilirim demiş. Sen gençliğinde de böyleydin demiş. Ya, zoru görünce koy veriyorsun yani. Onun için biz şimdi yaşlandık da sanki 20 yaşında şey miydik yani? Ama sizin içinizde güzel gençler görüyorum. Allah nazardan muhafaza etsin. Allah onları namazdan, abdestten ayırmasın. Zikirden, Kur'an'dan ayırmasın. Ehl-i sünnet vel cemaattan ayırmasın. Şu sohbet cemaatinden ayırmasın. Amin. Bunlar güzel iş bunlar. Allah'ın en sevdiği kul. Tevbekar genç. Yani daha günahı az ama yine de devamlı ne yapıyor? Tevbe ediyor. Tevbesiz durulmaz. Sabunsuz durulmayacağı gibi. İlla kirleniriz. Mutlaka sabun lazımdır. Tevbe sabun gibidir. Tevbetu sabunul evzar. Günah kirlerinin sabunu tevbedir. Devamlı istiğfar etmek lazım. Her gelen bela günah sebebiyle gelir. Her açılan bela tevbe sebebiyle açılır.
Onun için fakirliğiniz varsa tövbe, işiniz yoksa tövbe, eşiniz yoksa tövbe, eşiniz huysuzsa tövbe. Efendim her şeyde yine mutlaka kendi günahımız var mı? Vardır. Payı var mı onun? Vardır. Hatta Evliya Allah'tan bazı diyor ki Allah'a itaat ettiğim zaman bakıyorum hanım da bana itaat ediyor. Ben Allah'a isyan ederim, bir günah işledim, geliyorum eve baktım karı da kafa tutuyor bana diyor. İşte oradan Allah dostları bu meseleleri çözmüşler. Sen Rabbini dinlersen her şey seni dinler. Mutlaka itaat lazım. Enfeka şebâbehu fî taatillah. Allah'ın en sevdiği kul tevbekar, güzel, güzel yüzlü, efendim nurlu, gençliğini Allah'ın taatı yolunda harcayan, tüketen gençtir. İşte kim bilir nerelerde geçirdiniz gençliğinizi. Hala genç olanlarınız var, aman kıymetini bilsin. Ama gençliğini geçirenler, kaçıranlar da eyvah etmenin de manası yok. Yine istiğfar ve tevbe ile geriyi telafi ve tedarik etsin. Çünkü ne buyuruyor hadis-i şerifte? La tezâl kadem ibn Adem'e, Adem oğlunun iki ayağı mahşerde çiviyle çakılı gibi yerinde kalacak. Hatta yüs'el an erba'in, dört şey ona sorulmadan, cevabını vermeden ayağı kıpırdanamayacak. Bu çok acayip bir şeydir. Bir dakika böyle bir hareketsiz dur, 2 dakika, 3 dakika, yarım saat, bir saat, samimi söylüyorum, böyle şimdi kıpır kıpır hareketler yapıyorsun da onu anlamıyorsun. Eğer sana dese hiç kıpırdamadan duracaksın, bak 5-10 dakika sonra ne oluyorsun? Şimdi ben böyle rahat yatıyorum, bir şey anlamıyorum. MR'a girdi birkaç kereler, çok girdim MR'lara. Diyor bana 5 dakika böyle dur, hiç kıpırdama. Ne kadar zor ya! Bir de benim de romatizma olduğu için kollarım, her yerim ağrıyor. Ya diyorum ben bu kadar senedir kıpır kıpır hareket ediyorum, bir şey olmuyor. 5 dakika dur dedi, şimdi başladı ağrıma. Mahşerde 50.000 sene duracak diyor, kıpırdamadan. Kıpırdamadan ya. Kıpırdayacak vakit yer yok zaten. Şey gibi olmuş herkes, çivi gibi. İzdiham var. 4 şey sorulacak. An umrihi. He? Fîme efnâ. Ömrünü nerede tükettin? Ve an şebâbî fîme eblâ. Gençliğini nerede çürüttün? Aman. Uyuşturucularla, içkilerle, kumarlarla, zinalarla, livatalarla. Şimdi bu erkek erkek işlerini, lezbiyenlikleri, bilmem ne, bunları şey ettiler ya. Meşru gibi millete göstermeye başladılar ya. Ya. Meşru gibi göstermeye başladılar. Normalleşti yani şimdi. Evvelce mesela bir lafı var onun, değil mi? Kaba bir laf. O kaba lafı söyledim mi şimdi adama? Adam sinirleniyor ama ona gay dedim. Gay mi diyorlar, gay mı diyorlar, bir şey diyorlar. Adam o.
Yani diyor istikbalim parlak diyor böyle olduğuma göre diyor yani. Çünkü neden? Bir yerlere geleceğim diyor yani. Çünkü bunların çoğu bu efendim ajans şeylerde eleman arayanlardan bu tipler gidiyor yani. Allah! Eski lafı söyleyecek onlar işte diyemiyorum burada. RTÜK'ten başımıza iş gelir diye. <laughs> Yani çok ayıp idi. Şimdiki lafı bile yumuşattılar ya. Bu yumuşakların adını bile yumuşattılar ya. Şimdi böyle olunca millet ve böyle ne var? İnsan hakkı bilmem ne. Yahu insan hakkı meselesi. Allah ile kul arasında günahı kendine. Biz kafir olur demiyoruz. Haramı bildikten sonra kafir olmaz. Günahkardır. Biz buna da bir şey demiyoruz. Ama bunu sen kalkıp da topluma böyle ne var bunda der gibi lanse edersen bu sefer insanlar bunları normal görmeye başlıyor ya. Böyle şey olur mu? Erkek kadına benzeyen kıyafetler, kadın erkeğe benzeyen kılıklar, kıyafetler olur mu bunlar? Niye lanet etti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem? Lanallahu müteşebbihine miner ricali bin nisa. Erkeklerden kadınlara benzeyene Allah lanet etsin. Kadına niye benzeyeceksin ki? Kırıtarak yürümek, böyle ince ince konuşmak, bilmem ne. Ne gereği var bunun? Ve lanallahu müteşebbihat miner rical bin nisa. Erkek kadın minen nisa bir rical. Kadınlardan da erkeğe kendini benzetmeye çalışanlara Allah lanet etti. Bu iş tehlikeli iş. Onun için gençliğini nerede harcadın? Ne yollarda çürüttün? Böyle batıl işlerde çürütme, yazıktır sana. Allah'a taat yoluna geçir. Ve şâbun neşe fî ibadeti rabbi. Seb'atun yuzillumullahu fî zilli yevme lâ zille illâ zilluh. Allah'ın gölgesinden başka gölge bulunmayacağı o günde. 7 kişi Allah'ın gölgesine girecek. Başka yok. Birisi de kimdir 7'den? Ve şâbun neşe fî ibadeti rabbi. Rabbisine ibadet yolunda yetişen genç. Eğer biz ibadetle büyümedik, şimdi de yaşlandık diyorsanız tevbe kapısı açıktır. Allah bir anda telafi ettirir inşallah. Yeter ki sağlam sarılırsınız. Ondan sonra ve ammali mimektesebe, malını nereden kazandığı sorulacak. Ve fî menfaka, bir de nereye harcadığı. Helaldan kazandın ama harama harcarsan ayağın oynamaz. Dur yerine bakalım. Hesabın bitmedi. Efendim haramdan kazandın da helala harcadın yine olmadı. Niye? Zekat veriyorsun haramdan. Hacca gidiyorsun haramdan. Olmadı. Ve an ilmihi fî amile. Bir de ne sorulacak? İlmi sorulacak, ne amel ettin sorulacak. İlminle ne amel ettin sorulacak. Bunlar çok önemli şeylerdir. İnşallah Rabbim cevap vermeye muvaffak eyle. Evet, alimler demişler ki El-abid yecidûnel itke bi hidmetin tavile. Köleler efendilerine uzun zaman hizmet ederler. Ederler, ederler, ederler. Sonunda ne olurlar? Azat olurlar. Yani yaşlanınca ne yapar efendi? Ya artık iş yapacak halinde kalmadı. Çok da bize hizmet ettin. Azat ederler. Tabii keşke gençken azat etseler daha sevap alırlar. Ama baktı ki işine yaramayacak hale geldiği zaman da çok insafsız, vicdansız adam olması lazım. Ekseri Müslüman toplum ne yapar? Hadi azat ettim derler evvelce. فَعَلَيْكَ اَنْ تُطِيعَ اللّٰهَ تَعَالَى طُولَ عُمْرِكَ اَعْتَكَكَ اللّٰهُ تَعَالَى وَقْتَ مَوْتِكَ. Sen de ömrün boyu Allah'a itaat et, Peygamberine sallallahu aleyhi ve sellem ittiba et, itaat et ki tam ölüm anı geldi mi Allah da seni azat etsin. Allah da desin ki bu saate kadar namazını kıldı, emrimi tutmaya çalıştı, yasağımdan kaçmaya çalıştı. Şimdi ölüm döşeğine düştü, hadi ben seni azat edeyim. Çünkü onun için dua yaparken ne diyor? Ey kurban olduğum Allah'ım diyor. Efendiler kölelerini uzun zaman hizmetten sonra yaşlandığı zaman efendim azat ederler. Biz de ya Rabbel Alemin şimdi bu kadar sene namaz kıldık, ibadet etmeye çalıştık, yaşlandık. Hele ki sakalım beyazlarsa, benim de beyazlıyor biraz, yine kayboluyor gidiyor. Ondan tam bir beyaz tutturamadık. Men şâbe şeybeden fil İslam gufirale. Sakalı İslam yolunda beyazlanan af oldu diyor. Gitti, tamamdır. Allah ne buyuruyor? İslam'da yaşlananın, sakalı ağırtanın azap etmekten haya ederim buyuruyor. Utanırım diyor Allah ya. Sakalı beyazlamış ama namazlı abdestlidir.